Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Şubat ayındaki tüm etkinlikler açıklandı arkadaşlar. Kafanıza çokça takılan zarf etkinliği, yani hediye gönderme yine, aylık macera, iç ola macera, yeni takvimler falan filan her şey açıklandı. Başlayalım arkadaşlar. İlk olarak aylık macerada bir Mojo parası kazanacağız. Mojo Box dediğim mevzu arkadaşlar. Mojo paraları kazanacağız. Okuyalım, ondan sonra ben size ufak ufak anlatayım. Evvela ay yeni yıl, yani Kaplan yılı Çin takvimi arkadaşlar 31 Ocak'ta başlıyor, 14 Şubat'ta bitiyor. Ortalama 2 haftalık bir etkinlik var arkadaşlar. Bu etkinlikte iki mevzu var. Bir tanesi zarf alıp verme. Birbirinize zarf gönderiyorsunuz ve zarf veriyorsunuz. Bir de yanında küçük bir etkinlik gelecek. Bu arada arkadaşlar buradaki hediye gönderme etkinliğini yılbaşındaki devasal hediye gönderme etkinliği gibi düşünmeyin. Çünkü o zamanki gibi bir mevzu yok arkadaşlar. Bu da çok daha küçük bir çapta. Yani daha çok birazcık altın, birazcık sadakat, çok az kredi. O tarz şeyler olacak arkadaşlar. Başka bir şey olmayacak. Dediğimiz gibi 2 hafta sürecek. Ya da oyun başlarken bize biraz hediye verecektir. O zarfları bekleriz. Zarfların içinden ne çıkarsa. Ayrıca birbirlerimize de zarf gönderebileceğiz. İki farklı zarf var. Bir tanesi büyük zarf, bir diğeri küçük zarf arkadaşlar. Büyük zarflardan kredi çıkıyor. Onu biz birbirimize gönderemiyoruz. Küçük zarfları birbirimize gönderiliyor. Sadakatti, işte atıyorum altındı gibi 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 arkadaşlar. Bunları toparlayacaksınız. Ondan sonracıma takvim ve zarf göndermenin yanında minik bir tane de etkinlik görev gelecek arkadaşlar. 3 bölümden oluşacak. 3 farklı bölümden oluşacak arkadaşlar. Her bölüm kendi içerisinde 2 farklı görevi olacak. Her zamanki klasik mod yani. Enerji başına, adım başına bir enerji isteyecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buradan yine puanlar toplayacakmışız. Ne varmış? Enerji maliyeti kara başına bir ödülmüş. Hediye etkinliğine katılmak için arkadaşlar bir ittifakta olmak zorundasınız. Eğer bir ittifakta değilseniz hediye gönderme etkinliğine katılamıyormuşsunuz. Kırmızı zarf biletlerini kullanarak kırmızı zarflar hediye edin. Puan toplamak için herhangi bir önce, yani illa ittifak içinden olmasına gerek yokmuş. Hediye başına 30 puan alacaksınız. 1000 puan aldığınız arkadaşlar ödüllerde bir tane büyük kırmızı zarf kristali, 2000 puana da nihai kristali varmış. Burada o küçük maceranın ödülleri var arkadaşlar. Şöyle ufaktan bakmak istiyorum. Dediğim gibi her bölümün, mesela birinci bölümün biri ile birinci bölümün ikisi gibi düşünün. İşte ikinci bölümün biri, ikinci bölümün ikisi gibi düşünün. Alt alta dizmişler. Birinci bölüme baktığımda şöyle iki tane T3 ISO, 8 kredi, 88 parça Grandmaster kristali parçası, 4888 altın, bir tane de bilmem ne kristali var. %100 yaptığınızda da arkadaşlar bu sefer 18 kredi var.
Yine mistik izo veriyormuş. 3 yıldız parçası var. Altın var. Bir kristal daha var. Bu birin birinde. Birin ikisine geldiğimizde yine 8 kredi. Altta da 18 kredi. Allah bereket versin. Büyük ihtimalle çok basit olacaktır bu etkinlikler. Genelde basit oluyor. Hem bir miktar altın toplarsınız hem de birazcık kredi. %100 yaptığınızda birinci bölümün birinin ikisinde %100 yaptığınızda arkadaşlar büyük bir kredi vermiyor. <laughs> Hani 888 kredi falan vermiyor. O belki zarflardan çıkar. Birazcık izo, birazcık işte kristal parçaları, başka bir şey yok. Dediğim gibi çok küçük. İkinci bölüme geldiğimizde arkadaşlar yine 8 kredi var. Birazcık altın görüyorum. %100 yapıldığında 2 1 %100 yapıldığında bir 18 kredi daha veriyor. Toplamda 26 ediyor zaten. 2-2'ye geldiğimizde yine 8 kredi, 18 kredi görüyorum. %100 yapıldığında da yine arkadaşlar aynısını veriyor. Üçüncü bölüm yani son bölüm geldiğinde yine 8 ve 18 kredileri görüyorum. Yine çok küçük altınlar var. Çok küçük eşyalar bunlar. Zaten amacımız buradan puan toplayarak işte zarfları marfları falan halletmek herhalde. Ondan sonracıma yine 8 ve 18 kredi var. Ondan sonracıma yine aşağı. Yani şöyle baktığımda 26, 26 da 52 arkadaşlar. 104, 156. 156 kredilik çok minik bir macera gelecek. Hepsini %100 yaptığımızda ne varmış? İki tane 5. kademe ISO Grandmaster kristal parçası 880, çok küçük bunlar. İki tane neymiş? Hediye bileti, yani hediye göndermek için kullanacağımız zarf sanıyorum. Bir tane de büyük kristal, kırmızı kristal. T5 ISO 4 yıldız parçası, yine hediye gönderme zarfları. Yani bu etkinlikleri %100 yapacaksınız ki hediye göndermeleri bir puan alın. İşte biraz daha zarf. Bunlar küçük küçük etkinlikler. Büyük bir şey beklemeyin. Ondan sonracıma işte burada puan topladığınızda ne oluyormuş? 4000 parça puanı 888 parça efsanevi kristal parçası. Bu efsanevi kristal parçası içinden 4 veya 5 yıldız çıkma şansı olan kristal. 6000 puana 2 tane büyük kırmızı zarf. 8888 puana işte 280 bin altın. 10.000 puana 880 parça mistik kristal parçası. Bu mistik kristalden de 5 veya 6 yıldız çıkıyor. 12.000 puana 3 tane büyük zarf geliyor. 15.000 puana da yarım alfa 2 veriyor. Yani bunun vereceği ödüller bu kadar. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle baktığınızda 14 günlük bir giriş takvimi veriyor. Takvim içerisinde yine büyük kırmızı zarflar var. Kırmızı zarf biletleri var. Yani birbirimize göndereceğimiz küçük olan şeyler var. Özel taşlar varmış. Bunlardan da çok büyük bir şey beklemeyin. Adının özel olduğuna bakmayın. Küçük küçük şeyler olacak hep. Kristal parçaları, 3 ve 4 yıldız kristal parçaları ve daha fazlası demiş. Daha fazlası ne olur? Altın olur. <laughs> Görev. Demir adam, tüm demir adamların diye görev arkadaşlar. Bu Şubat etkinliği. Şimdi Şubat etkinliğine bakıyoruz. Şubat etkinliği gerçekten yani en azından bu Ocak ayına göre daha güzel arkadaşlar. Ocak ayı MCOC tarihinin en kötü etkinliklerinin olduğu ay. Yani inanılmaz kötüydü. Ben daha önce hayatımda bu kadar kötü bir etkinlik görmedim. Yani zaman ödül dengesine bakarsanız tabii ki bugün ödülleri 6 yıl önceki ödüllerden daha iyi ama zamana uygun değil. Yani hayatımda gördüğüm en kötüler, en kötüydü. <clears throat> İnşallah daha da kötüsünü. Gerçi kafam daha kötüsünü yapana kadar en kötüsü de bu olabilir. Neyse. Tüm demir adamların görevini tamamlayarak Mojo paraları kazanacaksınız arkadaşlar. Mojo Box dediğimiz mevzu kahraman, usta, destansı ve efsanevi seviyeleri mevcut. 4 seviyesi mevcut. Mojo Box'ın her seviyesini elde etmek için Mojo paraları da sabit değil. Yani mesela kahramandan 500, işte ustadan 1000 toplamıyorsunuz. Kahramandan topladıklarınız kahraman Mojo paraları. Ustadan topladığınız usta Mojo paraları. Hepsi mesela kahraman usta paralarıyla belli bir şey alabiliyorsunuz. İşte atıyorum mesela efsanevi de efsanevinin mağazasından alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı şekilde klasik 3 bölümden oluşuyor. Bunlar yan macera 3-1, 3-2 ve 3-3 arkadaşlar. Ya Allah aşkına şey sormayın. Yani yayınlarda çok soruluyor arkadaşlar. Yani bu kadar acemi olmayın veyahut da soru sormak için sormayın. Abi işte bu maceranın ikinci bölümü ne zaman gelecek? En sonunda bu soruyu soranları vallahi banlamaya başlayacağım. Şimdi videonun altına da kıllık olsun diye yorum yazıyorlarmış. Şansını denemek isteyen varsa denesin, onu da söyleyeyim. <clears throat> Yani zaten her çarşamba gelir abi, hiç değişmez bu. Her çarşamba akşamı gelir. Kış saati uygulamasında 9'da, yaz saati uygulamasında 8'de gelir arkadaşlar. Burada da böyle birinci bölüm neymiş işte 9 Şubat'ta açılacakmış. Daha sonra işte ikinci bölüm yani ikinci hafta açılacak. İşte 16 Şubat üçüncüsü 23, dördüncüsü 24. Şöyle bir şey yapmışlar ki 4'e bölmek için çok saçma bir mantık tabi. İlk hafta ne demişler? 1-1 ve 1-2 açılacak. İkinci hafta 2-1 ve 2-2. Üçüncü hafta sadece 3-1. Dördüncü hafta 3-2. 4 haftaya yaymak için. Ya yay 3 haftaya yay. Geriye kalan bir hafta artı fazladan dursun. Ne olacak yani? <laughs> Önemli olan bir açıklama varmış. Ödüllü, aşağıdaki ödüllerin tüm zorluklar için geçerli olduğunu unutmayın. Bu tablo kahraman, usta, destansı ve efsanevi zorluk için geçerlidir diye. Burada hepsinin farklı farklı paraları var arkadaşlar. Mesela 1-1'de 50, 100, şuradan baktığınızda 250 parça topluyor. 250 para toplayabiliyorsunuz. İkinci bölüme geldiğimizde 75, 75 daha 150.
Ondan sonracığıma burada da 300 var arkadaşlar. O zaman da ne yapıyor? 150, 300 daha 450 de buradan topluyorsunuz. Üçüncü bölüm yani son bölüme geldiğinde 100, 250, 300, 400, 600 de buradan topluyorsunuz. Tamamını yaptığınızda da ayrıca 1600 daha veriyor arkadaşlar. Bunları topluyorsunuz. Peki mağazada ne ödüller varmış? Onlara da şimdi bakacağız ama bir de özel mağaza varmış. Mojo Televizyon Ağı mağazası varmış arkadaşlar. 9 Şubat'ta başlıyor. 12 Mart'ta bitiyor. Bu mağazada arkadaşlar paket satın almak için Mojo paralarını kullanacağız. Mojo Box'ları kullanacağız. Her paket belirli bir seviyede Mojo Box'a, örneğin bir paket 116 Legend yani efsane Mojo parasına veya başka bir pakette 110 destansı Mojo parasına ait olacakmış arkadaşlar. Yani değeri böyle olacakmış. Paketlere baktığımızda 10 farklı paket var gördüğüm kadarıyla. Yo, daha fazla varmış. Önce efsanevi en yüksektekine bakıyorum arkadaşlar. Bir tane %1'lik S5, bir tane de T4 varmış. Bunun değeri 110 mojo parası ve 10 kere 10 kereye kadar alınabiliyormuş arkadaşlar. %1'lik S5 ve S5 hala çok değerli zannediyor kabam. Paket 2'ye bakalım. Paket 2'de ne varmış? 4500 parça T5 ve Alfa 1 alabiliyorsunuz. 110 tane yine efsanevi mojo parasına. Bu da 10 limite sahip. Ondan sonracığıma 3. pakette 500 parça 6 yıldız kahraman kristali parçası ve çarpı 5'li olacak şekilde de çarpı 3 olacak şekilde 3 tane de 5 yıldız özel taş kristali, yani özgünlük taşı kristali arkadaşlar. 85 tane maliyeti var ve 15 tane alabiliyorsunuz. Yani bu durumda baktığınızda 7500 parça 6 yıldız toplayabilirsiniz. Güzel. 7500 parça 6 yıldız fena değil. Başka bir şeyde ne varmış? Başka bir pakette. Yine bunlar hep efsanevi arkadaşlar. Bunlar hala en üst seviyenin. 2000 parça 5 yıldız. Bir de 5 yıldız özgünlük taşları var. Bundan da 15 tane alabiliyorsunuz. 85 mojo parasına. Yani burada da baktığınızda arkadaşlar bir 30.000 parça 5 yıldız çıkartabiliyorsunuz. Ödüller daha yani bu şu andaki var aya göre de çok çok güzel ödüller var. 5. pakette ne varmış? Bir tane Alfa 2, 2 tane de T4 alabiliyorsunuz. Aa bak bu çok iyi mesela. Bizim gibi seviye yükseltecek arkadaşlar için çok iyi. Şöyle baktığınızda 10 tane alabiliyorsunuz. Yani 10 tane Alfa 2, 20 tane T4. Oba, T4 eksikleri için güzel. Şu T5 neredeydi? Burada da bir tane T5 alabiliyorsunuz toplamda. T5 çok cimriler hala ya.
Bir tane alfa 2, yani toplamda 10 tane alfa 2, 10 tane T, 20 tane T4. Çok iyi. 6. pakette ne varmış? Bu son paket arkadaşlar efsanevi seviyenin. 500 parça döküm ve mürebbet kristali parçası ve 200.000 altın. Ha, bu altın için alabilirsiniz. Toplam 4 milyon altın veriyor. 20 tane alabiliyorsunuz. Bu da sanıyorum şövalye. Hani her ay gelen kendine has şövalye var ya o. Bu da 500 dediğine göre arkadaşlar 5 tane de buradan toplamda açabileceğiniz kristal parçası verecek 4000 için. Destansıya gelelim. Destansıda ne varmış? Bir tane T4 ve 5 tane de 4 tane de S4 parça kristali %2'lik olandan. Bundan da 10 tane alabiliyorsunuz. T4'leri ne kadar çok vermişler bu ay. Çok güzel. Çok güzel. Ben direkt T4. T5'lerden arkadaşlar başka pakette 2250 parça ve bir de Alfa 1 varmış. Alfa 1 ve T4'leri bayağı güzel veriyorlar. Güzel. Güzel. Allah bereket versin. Ondan sonracıma bundan da yine 10 tane alabiliyorsunuz. Yani yarım T5 ve 10 tane Alfa 1 alabilirsiniz. Üçüncü pakete baktığımızda 150 parça 6 yıldız ve 5 yıldız özgünlük taşları var. 15 tane alabiliyorsunuz. Yani bu da 2250 parça 6 yıldızı buradan alabiliyorsunuz. Öyle mi yapıyor? Tabii 2250 yapıyor. Yukarıda da 7500 vardı. Bir başka pakette de 1000 parça 5 yıldız ve yine 5 yıldız özgünlük taşı 15 tane alabilirsiniz. 15.000 parça da buradan alabiliyorsunuz 5 yıldız. Yukarıda da 30.000 vardı. 45.000 parça ediyor. Yine yarım alfa 2 ve T4 parçalarını. Aynen T4 parçalarının çıkacağı kristalden 10 tane alabiliyorsunuz. Yani burada 5 tane alfa 2 ve birazcık da T4 var. Destansının son ödülü neymiş? Yine 500 parça aylık şövalye şeyi ve 125.000 altın, yine 20 tane alabiliyorsunuz. Bütün klişeleri toplayıp arkadaşlar işte kendi içinizde hesabınızı yapıp oraya yöneleceksiniz. Öyle bir görüntü var. Usta zorluk seviyesinde ne varmış? TD S4 katalizör %50'lik S4'ler varmış. Güzel. S4'ler bizim için çok değerli. T3'ler varmış. 10 tane alabiliyorsunuz. Başka ne var? Bir tane T4 temel katalizör ve 3600 T4 katalizör parçaları. Allah Allah. Ne kadar çok T4 veriyor. Ne kadar güzel. 100 parça 5 yıldız. 500 parça 4 yıldız. Alfa 1 ve T3 veriyorlar. Yine aylık şövalye. Kahraman yani en düşük zorluk seviyesinde T2 katalizörü ve bir tane de T1 sınıf katalizörü. Yani S1 ve T2 veriyor. T3 ve T3 katalizör parçaları veriyor.
4 yıldız parçaları ve 3 yıldız özgünlük taşı veriyor. 1000 parça 3 yıldız parçası ve 3 yıldız imza taşı veriyor. 700 tane alfa 1 parçası veriyor. <laughs> Ve T2 Basic 3 tane veriyor. 500 parça yine işte şövalye ile ilgili bir şey veriyordur. Falan filan falan filan. Güzel, bu paketler güzel arkadaşlar. Yani ihtiyaç, ya her ay bu tarz bir şey getirmeli. Yani bir nevi ikinci şöhret mağazası böyle olmalı arkadaşlar. Çünkü şu anda oyunun ihtiyacı çok geniş. Ya inşallah şu formu korusunlar ya. Vallahi korusalar da kafamız biraz rahat etse. Neyse. İKAP garibesine döndük, şu halimize bak. Ocak ayı inanılmaz kötüydü ya. Rezaletti ya. Neyse. Onun dışında arkadaşlar aynı zamanda ödül programı da var. Bu solo etkinlik. Yani ne kadar çok mojo parası toplarsanız, yani gelecek olan ilave maceranın hepsini %100 yaparsanız ve bunları harcarsanız, harcadığınıza göre de buradaki ödüllerden birini veriyor arkadaşlar. Birini veriyor anladığım kadarıyla. Her harcadığınız mojo parası için 1 puan topluyorsunuz ve 11.500'ü toplayabilirsiniz. Yani benim gibi en yukarıdaki seviyeleri de %100 yapacak arkadaşlar. Bunu alacaklar. %2'lik S5 ve bir tane T5. Bak güzel. Direkt bir tane. Arkadaşlar bu ayki ödüller ne kadar güzel ya. Kurban oldum Rabbim. Vallahi çok darlamışlardı ya. 11.000 aldığınızda bir tane 6 yıldız özgünlük taşı ve yarım T5 verecek. 10.000 parça aldığınızda bir tane efsanevi kristal veyahut da 3000 parça 6 yıldız. Seçici, ikisinden birini seçeceksiniz. Yalnız 10.000 ile 11.500 arasındaki farka bakın. Ya full %100 yapacaksınız. 8650 yaptığınızda 5 yıldız cevher uyandırma, 8000'de 5 yıldız özgünlük taşı, 7000'de efsanevi kristal veya 6000 parça 5 yıldız, ikisinden birini seçeceksiniz. 5800'de herhangi bir tane 4 yıldızı 90 full kopya yapabileceksiniz. 5000'de 4 yıldız cevher uyandırma falan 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 falan. Sanıyorum bunlardan bir tanesini alacaksınız. Hani solo ödülü, aşama ödülünde ya da solo ödülleri şöyle de olabilir. Bak düzeltiyorum mesela. Her puanda ödülleri tek tek. Bunların hepsini de verir. Eğer bunların hepsini verirse var ya, olur. Olur. Mükemmel olur. Sanıyorum bak şimdi düzeltiyorum. Solo etkinlik puan toplamak için ödüller mi, aşama ödülleri mi ya? Allah Allah. Aşama ödülü de yazmamış ki. Solo etkinlik için puan. Neyse geldiğinde göreceğiz. En kötüsü şunu alırız ama hepsini almak tabii ki çok daha cix olur. Kristaller de arkadaşlar dediğim gibi bu ayın kendine has şövalye kristalleri var. Aynı mantık. Burada da hero'ları yazmışlar. İşte Demir Adam ne varmış? Tigra, Karadul, Demir Adamlar var. Mojo, Örümcek Domuz, Kaptan Demir Kaptan, Kaptan Amerika, Örümcek Adam, Miles Morales, She-Hulk, Gümüş Yüzbaşı, Luke Cage, Şahin Göz, Sivil Savaşçı, Sivil Savaşçı kim lan? <laughs> Neyse bir işte. Modok, Ördek Howard, Karadul, Ölümcül Kökenler ve Penny Parker. Penny Parker da varmış. Takvim içinde arkadaşlar bu ikinci bir takvim. Yani zarf etkinliği değil de başka bir takvim. 9 Şubat'ta başlıyor. 12 Mart'ta biten bir takvim varmış arkadaşlar. 7 günlük mü diyor? Yok, 7 günde bir yenilenecek diyor. Yine bize bu aya özel ki şövalye kristallerinin parçalarını verecekler arkadaşlar. Ödüller çok güzel. Ya hep böyle devam etsin. Hep böyle devam etsin. Vallahi nasıl ne yapalım bu düşünceyi Kabam'a biz ulaştıralım ya. Bu hep böyle devam etsin ki ödüller hakikaten güzel olsun. Arkadaşlar video biraz uzun sürdü ama ödüller çok detaylı yazılmış. Yani daha önce bu kadar detaylı hiç yazmamıştı Kabam. Ben çok çok beğendim. Aşırı beğendim. İnşallah bundan sonra da hep böyle devam eder. Sizler de düşüncenizi yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.